Evet, bugün 31 Temmuz 2025 Perşembe günü sabah gün içi sinyal Telegram grubunda gelen sinyal, ilk 3 sinyale bakıyoruz. 10'u 05 geçe imasm. Hepsini toptan okuyorum. 4.47 5 dakikalık mum. TP 4.64 Stop loss 4.30. Aselsan 5 dakikalık mum 183.10 fiyat, 186.68, bunu 70 diyelim. 186.70 hedef fiyat, 179.60 diyelim buna da. Stop loss. Selçuk long 5 dakika fiyat 104, TP yani kazanç alımı 104.20 diyelim. Stop loss'ta 103.9. Şimdi bunu şu yüzden söylüyorum. 10'u 5 geç, 10'u 10 geçe ve 10'u 15 geçe. Yani ilk 15 dakikada, hadi 20-25 dakikada, sonra 25. dakikada Ereğli gelmiş. Biz bu ilk 3'e bakıyoruz. İMASM'daki fiyatımız neydi? 4.47 idi. Güne 5 geçe gelmişti. Yani şurada alış fırsatı vermiş. Şöyle düşün, 10'da 15'te bile gelmiş. Fiyatı böyle talimat, özel talimat var. Aracı kurumlarınızla konuşun. Bak 7 saat 15 dakikada %3.74 hedefi bulmuş. Bakarsın fiyat, TP hepsini biraz önce okudum. Aselsan'a bakalım. Böyle daha güzel, hızlı olacak diye düşünüyorum. 183.1 gelmiş fiyatı. Hemen bakıyoruz. Hedefi bulmuş mu? Evet. Kapanışa yakın buldu. Zaten fırsat da verdi. Hatta daha da üste çıktı. Şöyle yapalım. İki kez yoklamış hatta. 1.99, %1.99. Diğeri neydi? Selçuk'tu. Selçuk Selec. Şimdi bunda diyelim ki fiyatı bakıyorken bir acayiplik görmedin ama stop loss ve kazanca bakıyorken baktın ki çok yakın birbirine değerler. O yüzden bunu kâra almıyorum. Yani tamam, böyle çok küçük 2 kuruş yakalamış da hani stop olmadan bunu kâra almıyorum. Hani başladıysan yukarılarda stop olma durumun grafiğini okuyabiliyorsan okuyabilirsin. Ama sinyali gelen kişi fiyat, TP ve S stop loss'unu girerek yani sermayesini işte 3'e bölse, her bir hisse için 3'te 1, onun da 3'e bölüp bu işlemi test etse, hani 3 tane 5 tane bu işleme girip ne kadarını almış, ne kadarını yarı yoldan dönüyorken yarı karlı almış. Çünkü gün sonuna doğru bakıp kar derse satabilir. Baktı yukarı gitmiyor. Özellikle 17.55 gibi. Stop loss olan stop loss olur. Kazanan da kazanır. Bunun için Twitter'da bu videoyu paylaştığım yerde YouTube katıldan gün içi üye olman ve benimle yazışman yeterli. Üyelik bilgilerinde zaten bu bilgiler var. Linki de Twitter'a koyuyorum. Bu anlattıklarım yatırım tavsiyesi.